Merhaba arkadaşlar, Kirli Sakal kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün yanımda Ufuk abi var. Ufuk abiyle beraber CSGO oynayacağız. 1 vs 1. Ufuk abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Başlayalım istersen.
Haydi başlayalım.
2 saattir videoya girmeye çalışıyoruz. Daha yeni girebildik. Değil mi?
Hadi. İşte bakalım.
İnşallah. Ulan telefon 2'de bir titriyor. 14 tane mesaj. 10 tane cevapsız arama.
Hangi işsiz?
WhatsApp mesajları, Messenger mesaj. Oho. Bizim takım ya. Oyun takımı değil ama gençler öyle şey değil. Ufuk abi parkura başladım ya.
Neyse. Boş ver onu. Ha sen.
Söyledim sana bilmiyorum da oradaki takımdaki arkadaşlar.
Hadi ya, takım mı yaptınız 2 dakika?
<laughs> 2 dakikada takım yaptık. Zaten grupla başlayacaktık.
Aa, bismillah. Dün mü bugün? Bugün iki.
Allah abi bugün bir yakınımız vefat etti, ondan hiç gidemedim. Ama cenazeye de gitmedim ne hikmetse. Dur. Girdin mi sen?
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Çok güzel map.
Neyin kafası lan bu? Tövbe tövbe.
Hangover kafası.
<laughs>
Ulan hayatımda yediğim en iyi HS'ydi.
Abartma abartma.
Cidden bak.
Çok ilginç bir haritaymış. Neredesin?
Arkanda.
Haritayı çözebilirsen. <laughs>
Ulan sprey yaparak çıktı ya. Hu HS.
Ben tam karıştı.
Alo.
Aha geldi hadi.
Ulan görmedim ya. Evet arkadaşlar çok değişik bir harita. Nerede buldum derseniz ben ne bileyim, bir ay önce buldum.
Şimşek mümşek ne oluyor lan?
Çok güzel yapmışlar haritayı. Ulan sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun?
Arkandaydım. Oğlum şimşeğe bak, sesimi duyamıyorum.
Evet, oyunun sesini kısayım ben. Benden mi kaynaklanıyor, senden mi?
Benden.
Ha, kıs o zaman, ben niye kısıyorum? Ufuk abi, lütfen yapma böyle abi.
Efendim?
Sesler aynen
Bir şey yaptığım yok oğlum, sen sürekli pusuyorsun.
bende de çok sesler. Bir şuradan kısalım.
Pusup durma lan.
Ha?
Pusup durma.
Okey.
Bak yine pusmuş. Yine pusmuş.
Ya beni nasıl görüyorsun? Ben seni hiç göremiyorum.
Gördüm ben seni arkanda.
<laughs> Arkadan nasıl görüyorsun? Belli işte, vallahi kaçmışsın.
Ya vallahi kim ben de ne işi? Pusma la.
Pusmadım ki. Ya Allah cezanı versin ya.
Eyvallah.
Vermesin. Lazımsın daha diğer <laughs> videolarda.
Bu gök gürültüsü videonun da içine etmiyordun inşallah.
Yok yok, kıstım sesleri.
Ha iyi. Ben niye kısmıyorum? Bekle, gelme lan.
Tamam, gelmiyorum ya. Heh.
Ha tamam.
Oha.
Ama sen hiç etrafına bakmıyorsun ya.
Abi çok karışık harita, gözlerim görmüyor ki senin nerede olduğunu. Bir kere ortaya gelsene bir.
Ya ben yeni gördüm. Geliyorum ha.
Bak bir şey yapma ama ben de yapmayacağım.
Yapmayayım.
Evet.
Yapmıyorum bak.
Bak gözüküyorsun.
Yaparsan
Ben beyaz mıyım, turuncu mu?
turuncu.
Ben de beyaz gözüküyor.
Ben mi?
Veva oynamaya davet etti. Bu da bizim şeylerden. Neydi, oyunda tanıştım <laughs> abi, senin gibi ekledim ama yabancıydı.
Ha.
He. Bu arada arkadaşlar Ufuk abiyle biz çok güzel tanıştık. Yani tanışmamız efsanedir değil mi Ufuk abi?
Evet.
Daha o zamanlar oynamayı bilmiyordum. <laughs> Yine bilmiyorum. Değişen bir şey olmadı.
Bana diyordu ki birisi bana bu oyunu öğretsin. Ben de öğretmeye çalışıyorum. Ama o maşallah var.
Ya arkadaşlar normalde eğimim güzeldi. Bir ay oyunu bıraktım, kurban bayramı dedim. Ramazan bayramı vesaire vesaire.
Oyuna yaklaşık bir aydır, hatta 1,5 aydır hiç girmedim. Ondan sonra AKK Fend oldu, indirmeye de uğraşmadım. Sonra bugün indirdim işte. YouTube işine de başladık.
Ramazan bayramı diyorsun da o 3 gün falan yani.
Ramazan bayramı 3 günde ben köyde kaldım ya.
Ha. Yazık etmiş. Ben de oynamıyorum bayağıdır.
Kaç vurdum? 23. Gelişecek, gelişecek.
İnşallah. Of of of. Nasıl vuruyorum?
Gördüm orada. Ho, vurdum be.
Ya. Cidden görmek zor ha buradan.
Evet. O yüzden göremiyordum 2 saattir.
Yani görmek zor derken kolay da kafa karışıyor. Neden pusuyorsun güzel kardeşim? Oho.
Biliyordum oraya gideceğini. <laughs> Aslında bu oyun biraz mantık.
Abi değil maşallah.
Mantık gerektiriyor abi, değil mi?
Abi yarısı öyle.
Yani adamın nereye gideceğini falan tahmin etmen gerekiyor. Mantıklı hareket etmen gerekiyor. Bak mesela bunu bala vurdun.
Aynen öyle. Evet yani bala vururum, başka türlü bende o şey yok biliyorsun.
Yok o şey.
Yani.
Neyse, güzel harita ya. Arkadaşlar bu video pek uzun olmaz. İlk video sonuçta. <laughs> Kanalda video yüklenmesi lazım. Tabi bir sürü video yüklenmesi lazım. Ya abi 2 dakika konuşturmadın ya. Neyse yani bir el daha atalım, ondan sonra şey yaparız. Bir videoyu sonlandırırız.
Hadi bakalım.
Bu sefer CT'yim.
Sıkıntı yok.
CT daha avantajlı.
Niye vuramadım lan? 30 kere kafana attım. Hem de teker teker ama.
Ben de bala vurdum ha. Baktım imlecin orada ismi yazıyor.
Hadi be.
Vallahi bak videoda izlersin. YouTube'dan izlersen.
<laughs>
Senin kanalın reklamını yapayım mı? Videoyu biraz daha izlesinler.
Oğlum benim kanalım reklama ihtiyacı yok ki.
Videoyu biraz daha izlesinler. Belki tanırlar. <laughs> Neydi o videonun ismi?
Ya ne bileyim, küçükken koymuştum öyle bas videolar diye. Tuttu. 2 milyon kişi izledi.
Aa, 2 milyon mu? 2 milyon mu oldu?
Hiç beklemiyordum lan.
Abi bunu da bala vurdun. Zıplayarak HS mi atılır?
Kesinlikle bala vurdum.
Bence hile var. %100. Çünkü neden? Ben silver'ım.
Hadi ben silver olsam böyle kafa atsam neyse hileyim falan.
Al işte.
Ya ne var bunda?
Duvardan çıkıyor dumanın.
Allah Allah.
Bak abi trollüyorsan var ya.
Oğlum sen var ya çok küfür yersin ha böyle oyununda.
Niye?
Bot falan derler sana.
Kime, bana mı?
Evet sana.
Niye?
Ben de daha rekabetçi giriyorum. Ama gerçi seninle giremem.
Yok yok, yeni hesapta gireceğiz. <laughs> Bunda hayatta girmem artık. Verdim zaten ben bu hesabı birine.
Bence sen bir an önce geliştir şu oyunu.
Abi dediğim gibi aim'im kaydı. Şu aim'i geliştireyim biraz. Bir haftaya düzeltirim ben bu aim'imi.
Geliştirir.
Ama tekrar bütün aim'ler gitti ya. Hangi silahta daha ağırlaşsam onu bilemedim. AK mi?
Hangi silahla ağırlaş?
Yoksa AWP mi? Abi AK'yi çok güzel kullanıyordum eskiden. AK ile AK candır ya.
AK iyidir ya. Ama tabii genel silahların hepsini iyi kullanabilirsen daha iyi.
Ya abi eskiden kullanıyordum da işte. Bu arada USB torkum var da gözükmüyor ki ama. Stickerlı stickerlı. Marketten aldıydım.
USB ya.
Ulan solda beklerken sağdan çıktın ya.
Ya demek her zaman beklediğin şey olmuyor.
Ulan ateş edeceğim edemiyor. Ha bu arada bir duyuru yapayım. Kanal 100 abonedeyken çekiliş olacak. Ne çekilişi? Daha karar vermedim. Ayvah. İkinci mouse kırdım.
Mouse kırdın ya.
İkinci mouse kırdım. Abi sence... Oo, bala vurdum. Vallahi bala vurdum.
Güzeldi. Güzeldi ama.
100 abonede ne çekiliş olsun?
Hoşuma gitti.
Sen ne dersen o olacak. CSGO mu olsun?
Ne olsun.
Bakarız ya, şu an aklımda bir şey yok şahsen.
Da CSGO artık hediye edilmiyor galiba. Değil mi?
İtem falan olur. Ne bileyim. CSGO takip edenler için.
Item olabilir. CSGO'da item olabilir. Redline olabilir. Ya bende de pek fazla item yok zaten.
Bakarız ya.
Bakarız. Ben envanteri sana vereceğim ya.
Oyun olur.
Ayarlarız. Bir kere de T şey, bir kere daha atalım. Ben T'ye geçtim. Ondan sonra ben videoyu sonlandırırım zaten. Evet, 100 abonede item çekilişi. CSGO'nuz varsa item, CSGO'nuz yoksa CSGO. Güzel oldu da. Bu arada
Ne yaptın oğlum? CSGO'nuz yoksa
sesin kesildi.
Benim kafam karıştı. Kafam geliyor mu şu an?
Ya bak şimdi, adamın CSGO'su varsa item atacağım. CSGO'su yoksa CSGO alacağım.
Güzel.
Güzel. Veya Steam kod alırım, kod dağıtırım.
Ama tutmaz.
Neyi tutmaz?
Onu ayarlarız ya, çekiliş.
Ya ayarlarız. Daha 100 abone çok var. 6 aboneyiz. Söylemesi ayıptır.
Hafta abone.
İlk abonem kız. Ahaha.
Küçük çekirdek bir aile.
İlk abonem benim kankam var. Ona da söz verdim.
Kim?
Bir kankam irem. İrem'e de buradan çok selam. İlk abonem olduğun için çok teşekkür ederim.
Ha, iyi kalın.
O dün akşam konuştuğumuz mevzu değil.
Bana
Onu biliyorsun zaten.
yani.
Neyse. İşte 1000 abonede dedim ki ona.
Hızlı ol.
Ulan ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ona 1000 abonede dedim ki sana video yapacağım özel.
İyi. Beraber yapalım.
Neyse işte. Beraber ne videosu yapacağız? Oo, bu da balaydı. Vallahi zıplayarak bala vurdum. Abi beraber ne videosu yapabiliriz bir kıza?
Vuramadım lan.
Oyun mu alsak, o da mı oyuna başlasa falan. Açalım ona da Steam hesabı.
Aynen, onu gamer yaparız.
Hayır, gamer yapalım. Kanalı ona bırakalım, daha çok tutar. Aha, vuramadı mouse.
Lan ölüyordum ha.
Mouse vurmadı. Mouse vurmadı değil.
İyi mi sen ölecek?
Touchpad'e dokundum.
Mouse sormadı.
<laughs> Mouse vur. Dur dur, eski mouse'u kıracağım.
Salak eski masum.
Eski mouse'u kuracağım.
Kıracağım dedim. Kırıldı zaten.
Bak ya. Niye, ne zorun var oğlum?
Sinirlendim. Vurmadı.
Ah be, tam ES'ye atıyordum var ya.
Aynen.
İşte. Abi.
Sen
Sen benim moderatörümsün değil mi?
öyle diyorsun bakalım.
Evet. Şey diyecektim, maaşına zam, işine son. <laughs> Şaka yaptım.
Olur, fark etmez bana.
Şaka yaptım. Sen kalacaksın hep. Çıkarma Ne sigortası?
Sigorta var mı sigorta? Sigortası iş yapmam.
Ayarlarız ileride. <laughs> Abi bu sene Antalya'ya gidek de orada ben sana çok güzel bir sigorta ayarlayacağım. Hayat sigortası. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Bak bak.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biraz boş muhabbet olmuş olabilir ama olsun yani.
Teşekkürler aynen.
Ufuk abi sizi çok seviyorum ben ya.
İlk video sonuçta aynen.
Neyse. Aynen, herkesin ilk videosu kötüdür. Neyse arkadaşlar, artık ikinci bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok seviniriz değil mi Ufuk abi? Alo Ufuk abi.
Kesinlikle bekleriz.
Ha.
Duymuyor musun?
Duyuyorum. Videoları da beğenmeyi unutmazsanız ve yorum yapmayı unutmazsanız bizi çok sevindirmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.